Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar arkadaş. Ya siktir git, video çekiyorum. Ya bir siktir git ya. Öf. Merhabalar arkadaşlar. Bugün canım canım okul arkadaşımın videolarına bakıyorum. Part bir. Yani şey, bir şey part yapmayacağım. Ee, bana bir kanal söyledi. Esma Turanlı diye. Sonra baktım kendi yüzünü gösteriyor. Heh, bak. Öyle boş boş videolar yapıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyoruz arkadaşlar, ben varım burada.
Her videoda aynı sesi kullanıyor.
Arkadaşlar bin beş yüz abone olmayı bekliyorum.
bin beş yüz abone olmayı bekliyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyoruz arkadaşlar, ben varım burada.
Bu gerçek.
Arkadaşlar bin beş yüz abone olmayı bekliyorum.
Böyle bu gerçek.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyoruz arkadaşlar, ben varım burada. Arkadaşlar bin beş yüz abone olmayı bekliyorum.
Biz bununla bazen kavga ediyoruz. Like atıyorum. Böyle fark ediyor.
Hepinize merhaba.
Oha. Deprem oldu.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyoruz arkadaşlar, ben varım burada.
<laughs> Aynen okulda yaptı öyle. Allah.
Arkadaşlar bin beş yüz abone olmayı bekliyorum.
Ya bu değil, bu değil. Bir tane daha videosu vardı bunun Temmuz'da çektiği. Ha, bu buymuş. Hepsi bitmiş. Bu. Evet. Videolar burada bittiği için biz eleştireceğim biraz. Şimdi iyi size bir de bir şeyler söyleyeceğim. Bu çocuk benim okul arkadaşım. Bazen kavga ediyoruz, bazen sarılıyoruz birbirimize ama daha çok kavga ediyoruz. Ee, evet arkadaşlar. Bu çocukla biz bazen kavga ediyoruz. Gerçekten evet, boş yapıyorum şu an. Ama bütün videolarında aynı sesi kullanmış ve Kaç abone olmayı istemiş. Ben annemin normalde bir tane çektiği video vardı. Onu sil, silmeme izin verdi. Sonra onu bir, bir sürü video attım. Sonra böyle bir yere geldim. Sonra bir ilerleyemedim. Çünkü video atmıyorum. Ve şimdi bana içerik kastıracak. <laughs> Nasıl bilemiyorum. Arkadaşlar. Neyse birazcık video işi şey işareti ama böyle siz benim mükemmel sanatlarıma bakarken ben videoyu eleştir. Allah bu değil. Bu boktan bir sanat. Ee, şu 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 şu. Evet arkadaşlar, bence e, Aras e, bu kadar videoyu spamlarsa evet güzel yerlere gelir. <laughs> Ama ben böyle bir şeyler yapan daha gördüm. Bizim okul arkadaşlarımız demişti ki bağırarak böyle sırasından ya da bir şey söylemeye gelmişti. Okul başkanını istiyordu bir şey söylemek. Sınıfa bir şey söyleyebilir miyim dedi. Bilmiyorum ya da sırasından söyledi. Arkadaşlar YouTube'a Esma Turan yazın. Ben de onun hesabını olduğunu hemen anladım ama yanlış bir şey olduğunu ee, şey yaptım. Nece? Evet. Ben küçük okul arkadaşım. İki saat boş yapıyorum burada. Evet. Evet, boş yaptım. Ama videolarında yüzünü göstermiş zaten. Sonra ne sansür koymadın yapmayın. Evet, telif de atabilir.